Ayda bir defa, yani yapabiliyorlarsa on beş günde bir defa buradaki filtrelerimizi söküp şöyle yukarı doğru kaldırıyorlar. Bu filtrelerimizi sudan geçirerek temizliyorlar, yıkıyorlar. E, kuruladıktan sonra tekrardan yerine takıyorlar. Bunlar tüketicilerin görevi. Yani genelde e, tüketiciler bu tür konularda bizi arıyorlar. Gittiğimizde işte bakım ihtiyacı var vesaire. Bu onların görevi. Bunu mutlaka yapmaları lazım. Bunu yaptığımızda cihaz derin nefes alır.
Yaz aylarında olduğu gibi kışında klima bakımları hem sağlık açısından hem de ekonomik şartlar doğrultusunda büyük önem taşıyor.
E, tozlar yine bunun arasından kaçıyor. Yine burada bakın evap bölümümüz var. E, parlaktır. Bunun arasından geçen tozlar şu bölüme tamamen kapatarak burayı tıkar. Yine cihazın nefes almasını engeller. E, altı ayda bir yetkili servis çağırarak, e, bu konu çok önemli. Yani e, bilen birine yetkili servise yaptırmanız gerekli ki bunun e, bir ilaç da yapılması gerekiyor. İlaç buradaki bakteriyi yakar. Tozu tamamen dışarı atar. E, yıkanmayla verimi artar.
Hem yaz sıcaklarında hem de kış soğuğunda koruyan bir cihaz olarak özellikle evlerde konfor sağlayan klimaların düzenli olarak bakımlarının yapılması şart. Uzmanlara göre daha uzun süreli ve daha performanslı kullanılması için klima bakımı büyük önem taşıyor.
Belli bir ölçümüz vardır. Eğer bilmeyen e, bir servise yaptırdığımız zaman bu evabın e, delinmesi, çürümesi söz konusu. E, onun için bakım önemli. Bakımı yaptırmak lazım. Bakım yaptırdığımızda yüzde elliye varana kadar tasarruf yapabiliriz. E, ve e, baş ağrısı gibi, işte e, nefes darlığı gibi şeylerle karşılaşmayız.